Kontrol. Güzel vuruş var.
Tuttuk.
Yine bedavacılık peşindeyiz. Ne yapak amına koyayım, ben zaman gibiyiz.
<laughs> Gol değil.
Gol değil, gol değil bir.
Lan abi.
Bir nasıl atamadın ya? Kerem canlı yayındayız YouTube'da.
At lan oradan. Saldım amına koyayım, at oradan. Harbiden helal olsun.
Arkadaşlar.
Hadi.
Osayi Samuel.
Gelir.
Valla. Ana Osayi Samuel Galatasaray'a gelmiş.
Ya yeter ya.
İbi bu şans şanstır.
Hadi be.
Ah be var ya şuradan çıktı böyle.
Emin ne yapıyor?
Dokun amına.
Koşmamaya geldi.
Aa.
Bana değil.
O gol olsaydı var ya çok iyi bir gol olurdu.
Kime değmiş?
Yok gene değil beyin olmuyor. Hadi be yayına birkaç kişi gelsin. Bir kişi var.
Bak ben sana kaç kere saldım.
Poyraz burada mısın?
Aa. Ben o gol olsaydı var ya bu maç dönerdi abi.
Ben geçti.
Aa.
Aa buradaymış. Helal olsun be, tek sen izliyorsun ha. Tek sen izliyorsun Poyraz. Adamın dibi ya.
Ya yeter artık.
Ha. Gol.
Hayır oğlum dışarıdan çıkıyor dışarıdan.
Aa, yok sayılıyor sayılıyor.
Gol gol gol. Gol. Dönüyoruz hadi. Dört bir.
dört üç. Panenka. <clears throat>
Gol lan.
Ya ama sen
Gol.
Ya.
sen ya.
Dört dört.
Elimden sekti ya. Aa Emirhan geldi.
Dört dört oğlum.
Hani de yoktun ya.
Allah Allah benim anam.
Dur dur başlamadı. Başlamadı. Ver, ay ayağımdan sekti.
Allah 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 dört dört.
Tamam.
Dört sıfırdan dört dörte çevirdim oğlum.
dört üç, dört birden. Adam dört birden dört dört yaptı ya. dört dört dört.
Gel ben gel. Gel ben. O gol yaptım ben oğlum. Üç golüm beleş.
Ya yeter değil mi ya?
Tutmadım vallahi bir şey yapmadım.
Bir çektiğin gibi gördüm de neyse.
Çekti oğlum bu konuda tuttu vallahi ya.
Çekmedim abi.
Nereden lan yayında? Ha, biliyorum biliyorum.
Lan.
Kaleci değil misin?
Ben buna salacağım abi.
Kerem sınıfın kalecisi değil mi?
Ya beş beşte Ömer yendi. beşte bitiyordu.
Tamam hadi öylesine tekrar maça bak.
Tamam.
Tamam.
Ay kim kaleci?
Rafasını olmazsa amına koyayım takımı bırakacağız ya.
Üstlük yapalım.
Erdem yok ya Rafa Silva.
İbe dur. Gel.
Bizi kurtarsa kurtarsa Talisca kurtarır.
Maç sonu röportaj. Maç sonu röportaj. Bir yenildin, ne düşünüyorsun?
Abi çocuk iyi oynadı. Başka bir şey demiyorum.
Türkiye oynadı ne amına koyayım?
Sen ne düşünüyorsun?
O attı tüm goller de beleşçilikten. İki tanesi frikikten.
Harbiden.
İkisi <laughs> gözüme soktu. Kaç kere ayağımdan çekti. Penaltı olmadı. Ama yine de yendim.
Balon lan.
Gözüme soksaydı.
<laughs>
Yine de yendim.
Lan
Fa- Fatih'in
Helal olsun.
oğlum ben Erdem ben yayından YouTube yayından ben şey diye sanıyordum lan.
topu.
Bu top balon değildir diye sanıyordum.
Dinlenek.
Balon.
Yok.
Dinlenek gel.
Ama bu takıma kim lazım Beşiktaş'a biliyor musun?
Talisca.
Redmond gibi bir kanat lazım abi ya.
Gel lan dinlenek.
Oğlum adam turu lazım. Hadi hadi üstlük yapak.
Yok oğlum ben.
Kaç dakika kaldı lan?
Üstlük yapak.
Kaç dakika kaldı oğlum?
Ha daha şey e, on dakika var. Şş, Emirhan. Gel gelin maç yapak.
Ben bir tuhaf, bir, bir tuhaf içip geliyorum.
Tamam biz geliyoruz. Ay.
Bak maç benim aklımda.
Allah <laughs> maç çocuğun hakkıdır. Ben kimseye bakmıyorum.
Topa sahip olma kaçta kaç biliyor musun? Yüzde seksen beş benim, yüzde on beş onun. Neden?
Şuraya hızlıca gidelim çünkü ışık yok.
Çünkü hızım, hızım beni kurtardı.
Gelin burada röportaj yapacağız.